Lan mermi bitti beyler.
Oğlum aşağı mı atladın? Ben atlıyor muyuz aşağı?
Aykan al al. Silah mı?
Adamı kardan
<laughs>
<laughs> Silah yok ya dolaş.
adam yaptım.
<laughs>
Ben atlamıyoruz mu aşağı beyler?
Abi mermi yok, mermi bitti.
Yürü yürü.
Allah. Çok kolay da geliyor.
762 ise vereyim.
762 değil, 556.
Okey. Efekan bekle şu öldü.
Lan küfür etme. Ben atladım ben ya.
Dur benim şuradan silah almam lazım.
Bir silahım yok ya. Al silah.
Orada biri daha olması lazım.
Oğlum M24 bile.
Bütün tuşlara basın. Al bırak lan bunları ben vurdum. Ya Muro.
Al abi al, mermim yok zaten ya.
Lan yürü git.
İstemiyorum al ya. Al mermim yok ya, almıyorum ben bunu. Alıyorum abi.
Bro sen çalma. Senin çaldığın çandan hiçbir şey gelmiyor.
Süleyman yapma kardeşim.
Hakan bu çandan bir şey gelirse sen kesinlikle almayacaksın.
Yo öyle.
Oy abi AVM gelmiş burada.
Al.
Diğeri ne? Oy.
Biraz da alacaksın mı?
Al, M4'ü aldım. Groza'yı al.
Bir de mermi sattım bak oraya bayağı yaptım.
AVM yok lan.
Yok ki zaten.
Yok mu?
He. Abi sen mi bizi kandıracaksın?
Kardeşim bir daha bunu yaparsan sana kafa atarım.
<laughs>
<laughs> Oğlum soldan şimdi çıkar ya. Aa birini gördüm.
Sıkıntı yok abi, ben şimdi çözeceğim.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Biri kaçıyor. Onun içi boş lan bu arada. Yakın var değil mi bana beyler?
Adamı gördüm.
Ben yanındayım.
Bak bot var orada. Ona göre.
Ha kaçıyor.
Bot değilmiş bu arada. Burak YouTuber herhalde. Kusura bakma kardeşim.
Bildiğin çöp ettik.
Bana geliyor beyler baksana.
Oğlum adam burada çekiyor. Ha var.
Düşem artık.
İki var yukarıda herhalde. Molotov atar. Gir beyler. Atlayabilir. Atladı.
Aykan hala kaldırmadınız mı?
Yo, buldum ya.
Oğlum hala 9 diyor lan. Bu ne? Ortaya mı aldı adamlar?
Arka taraf geldi tekrardan. Aa ortaya almış. Bize bakıyor Aykan abi. Yok bakmıyorum. Ben öyle hissetmiş.
Duydum, içeri girdi. Duvardan kaçıyor beyler. Var mı destek? Tam destek. İki herhalde.
Biri de şurada Ufuk abi.
Ya bu yere bak ya. Ben arkamda niye kimse yok?
Abi arkanda duramadık ki.
Helal.
Lan adam gelmiş. Bitir kardeşim, bitir ölümünü. O kapalı pencere.
Beni oyun attı ya.
Bomba atıyorum. Patlasın. Patladı.
Lan nereye geldim ben?
Oyun mu attı?
Hmm.
M4'ü var.
Aldım. Abi paramıza gidelim bence. Almamışlardı.
Bak bot taklidi yapıyorlar.
Ha?
Diğerinin canı az Emre. Dalsana içeri.
Baygın baygın baygın.
İkisi de mi baygın?
Evet. Diğeri geldi kaykayla. O da baygın.
Bir dakika.
Nerede?
Köprüden geçiyor.
Alttan mı? Ha.
Para. Öldün kardeşim.
Burada abi alırsın sen onu.
Vurma. Alan o. Yarı suda en sevdiğim. Atla.
400 mermi çok ya. 280 tane var. Gidelim. Evden bir baygın alabiliyoruz mu ya? Aa ev çıkmıştır ki alan dışı. Bura alan dışı. Yakıt az. Bende de yok.
Bize doğru gelecek o zaten. Geldi bile.
Tabii. İndim beyler.
Şunu çeksene abi, free kill bu.
Nerede?
Altta.
Oturuyor.
Ha. Ha altta mı? Yere mi düştü o? Ha onu görmedim ya.
Ha, arabadan atladı. Kardiyi vurdular ya.
Hı. Yanıyor.
Hani?
Tam yok dedim, 4 tane vurdum.
Abi sen nasıl girdin ya?
Buydu herhalde bu adam ya.
Aynen aynen.
Duvarda böyle. Lan boost'um da yokmuş ya.
Ay KNT yedim abi, sağ sağ.
Nerede?
Oynasana onu. Araba.
Canı bir abi.
Aracı aldı onu.
Adam açılmış ya.
Kaykayla gidebiliyor mu Emre? Sistem.
Çok zor. Ev vurur yatarak sprey atıyor.
Hmm.
Hatta geliyorlar.
Tekerleri almış da. Buraya çekiyorum seni.
Yok abi, arabayı şöyle sola durdur. Şöyle 5 metrelik sola.
Yakıt bitti ya.
Kaykayla geldi. At geldi bana. İndi burada. He kardeşim aynen.
Vurdun mu oradan?
Geldin tavaya şu an.
Tek mi geldi o Mura?
Tek tek tek.
Tek geldi abi. Tamam şu an kaykayla gelirsiniz abi.
Üstteki adam sıkıntı ya.
Orada baygın.
Abi gel gel gel. Ufuk abi gel. Kaykay atla gel. Lan canım hadi lan.
Oğlum gitmiyor kaykay. Şuna bak. Koşsam daha iyi.
Araç geldi abi buraya. Bir tane bomba sallasana oraya. Bomba salla beni tut. Bir tane daha atabiliyorsun. Abi şu an tuttun tuttun. Tutamadın GG.
Öldü öldü, canı sıfır.
Abi tut. Ya abi.
Ya bırak ya. P çıktı şey oldu da düştü. Emre bir daha var herhalde.
Arkaya açtı abi ya, şuraya doğru gitti bir tanesi.
Biraz daha geri at abi. Aynen.
Emre bomba atıyor. Arkamda düşüyor.
Buraya gitmiş adam. Kaldırmış adamını.
Eksik var.
Bir tanesi arkaya açtı ya.
Sağımdan geliyor şu an biri. Biri öldü. Bak şu hizaya baksana. Buraya bak.
Görmüyorum.
Yere yatıyor.
Var mı devam orada? Arkana dikkat et.
Var var. Var var. Var da ne kadar var bilmiyorum ki. Tam arkada sis var. Tam önümde var mı bilmiyorum. Ses yok. Sis attı.
Aracın arkasında.
Abi alan geliyor.
Emre gel gel, hepsi burada ya. Açacak bence.
Emin misin?
Sağında mı? Baygın alıyor. Gelmen lazım.
Tepeye açıyorum bekle. Göreceğim onları.
Aracın arkasındaydı biri. Bak baydı ona. Arkalandı. Tara.
Eğimde abi şurada.
Biri sola mı geçti? Biri sola indi herhalde. Çok uzakta.
Solunda adam var ha. Ufuk abi.
Biliyorum. Emre şurada bir yerde.
Tamam.
İki kişi.
Alan dışı. Öldü.
<clears throat>
Arkadaşlarımız nasıl tavaya geliyor?
Son bir mi?
Evet.
Orada değil değil mi?
Ya önündedir ya.
O şurada bence. Arabayı oraya vurmuş çünkü. Muro bunlar sana tavaya mı geldi?
Aynen.
Attılar mı?
Atamadılar ya.
<laughs> Atabilirler mi oğlum? Support var orada.
Patates oldular.
Dibine. Evet arabanın dibinde.
Gördüm.
<laughs>
Oğlum atacağım bir şey yok ki Emre. Hain misin ya?
Bekle arkaya açtım.
Alan dışı ki abi adam. Herhalde.
Alan dışı baksan yeter ona.
Bakayım. Tamam. Oğlum bomba gelmez lan.
O ta Muro baygınken oraya gitti ha. Hala yatıyor orada. Sen alan mısın?
Evet.
Oraya eğim koy muhtemelen beni bitirmeye çıkar. Bomba var bende kutumda. Arabayla geliyor.
Ah be.
Bırak YouTube'a çek kardeşim, video çek. Emre'yi koy.
<laughs>
Evet. Oynarız yine oynarız ya.
Gene mi oynayacaksın?
Ne zaman abi? Mezara girince mi? <laughs>